Şahısların işte böyle seviyeleri vardır. Bazıları verdiğiniz şeye kanaat etmez, verdiğiniz payeye de kanaat etmez, verdiğiniz mansıba da kanaat etmez. Hep gözü yukarılardadır. Bu açıdan bazı arkadaşlarımız bizim, yani sürekli bizimle beraber otursa kalksa bile fakat dünyaları sizinle beraber olmayabilir. Yani dünya da isterler onlar. Farklı sizin içinizdedirler ama her şeyle sizin dünyanızı tam yaşamıyorlardır. Farklı yaşıyorlardır. Onun için maaşlarında farklılık isterler, farklı almak isterler. Makam isterler bir yönüyle. Belli bir makama geldikten sonra daha üstünde makam araştırırlar. Hep kanaatsizliklerinden dolayı bulundukları halden şikayet ederler. Böyle insanlar her zaman olabilir. Bu meselenin bir yanı, onu bir kere kabul etmemiz lazım.